Erzincan'da bakır ustaları hediyelik eşya ve günlük mutfak gereçleri kullanımlarıyla kaybolmaya yüz tutmuş bakırcılığı yaşatmaya çaba gösteriyorlar.
Bakır çok pahalı. Her şey pahalı gerçi. Baş edemiyoruz yani. Dur bakalım ne olacak. Yani yazın yani bugün burası kıtabası olması lazım yani ha, görüyorsunuz. Yani yine Allah'a şükür diyoruz.
Bakır mutfak eşyalarına ilginin her geçen gün azalmasıyla unutulmaya yüz tutan bakır ürünleri sağlığın önem kazanmasıyla birlikte tekrar rağbet görmeye başladı. Daha sağlıklı olması nedeniyle Erzincan'ın binlerce yıllık geçmişine ışık tutan bakır ürünler vatandaşların tercihi oluyor. Erzincan'da bakır atölyesi olan Recep Karakaş da dünya genelinde olduğu gibi Türkiye'de de yükselen döviz, altın ve gümüşten sonra bakır madeninin fiyatının da hızla arttığını kaydetti.
Bakır artık eskisi kadar çalışan yok, rağbet yok. Eleman yetişmiyor. İşte şimdi kendi şartlarımızda az imkanlarla yapmaya çalışıyoruz. Eskiden çok bayağı çalışanım vardı. Eskiden talep çokturdu. Hediyelik çeşidi az olunca e, bakır daha yoğundu. Daha çok çalışan vardı. Bakır en sağlıklı ürünlerden biri yani. Alüminyumdan çeliğe göre daha sağlıklı. Ama bunu zaman içerisinde alüminyonu, çeliği satabilmek için bakırı kötülemişler. Aslında bakır en kullanışlı, en sağlıklı, en mut, mutfak araçlarında işte cezvesinden tut, çaydanlığı, bunlarda olan işte tencere var, tavası var. Bunlarda olan tadı diğer ürünlerde alma şansınız yoktur. Yani bunlar daha sağlıklı oluyor. Tamam, bakır fiyatı dolar endeksli olduğu için hem borsada bakırın şişiyor hem dolar şiştiği için iki kat şey fiyat oluyor. Yani pandeminin başında kırk beş liraydı bakır, şu anda üç yüz iki lira. Doğal olarak bu fiyat e, yükselince satışlarımızı da etkiliyor.